Merhaba, her zaman videolarda gördüğünüz bir şey vardır. Mesela ben bir arayayım. İlla ki ararken görmüşsünüzdür bir kere. Bak, arıyorum şu an. Heh, buldum. Bu videoda gördüğünüz şeyi illa bir kere YouTube'da görmüşsünüzdür. Şurada böyle izleyeyim. Evet, buna benzer bir video yapmak istiyorsanız nasıl yapıldığını bu bölümde göstereceğim. Burada Paint 3D var. 3D. Yeni diyorum. Tuvalimi şöyle ayarlıyorum. Burada mesela şurada şu var. Herhangi bir resim de olabilir beğendiğiniz. Buradan bunu yakınlaştırıyorum. Tam gerçekçi görünmese şöyle bir kalınlaştırmak gerekiyor bunu. Evet. Buradan mesela şöyle çizelim.
Şu şekilde. Genellikle mavi ve kırmızı olur bunların renkleri. Özellikle şu sınırı şöyle iki kat yapabilirsiniz. Ya da ben şey yapayım, ben sileyim bir dakika. Şimdi ben bu videolarda çok tecrübeli değilim. Bu yüzden kendi yöntemimi göstereceğim. Kendi yöntemim bunu kare kare yapmak. Biraz uzun ve zahmetli ama en iyisi böyle oluyor. Şimdi İlk de bir şey olmaz. Burada daha önce denediklerim var. Şunları ben deneyerek yaptım. Gördüğünüz gibi bunu da ben denedim. Bunu iki bölüm yapıp bıraktım. Bu da aynı şekilde başarısız bıraktığım bölümler. Farklı kaydet diyeceğim. Bunu resim olarak kaydedeceğim. Şimdi buna deneme 1 diyelim. Sonra farklı kaydetten böyle yapıyoruz. Tabi bunu yapmak için Windows 11 gerekiyor. Windows 11 programında var bir tek bu uygulama. Windows 10'da da var ama bu özelliklerin hepsi var mı bilmiyorum. İlk saldırıyı bu kırmızılar yapsın. Mesela şöyle yapmanız gerekiyor o zaman. Şöyle yapsınlar mesela. Şöyle yaptılar mı? Şimdi şunu %1 yapıp tıkladığımızda gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunu da deneme 2 olarak kaydediyorum. Sonra tekrar diyorum ki bir proje daha geçsin. Bu sefer de maviler saldırsın. O zaman şöyle yapacağım. Mesela şu güneye saldırsınlar. Şu renkte. Bunu yapıyoruz ve oluyor. Ondaki gerçekçi gibi yapmak istiyorsanız da şu şekilde bir çizgi çekin. Etrafına 2-3 şekil yapın. Bu şekillerin kenarına çıkıntılar ekleyin. Ve oldu. Hala beğenmediyseniz şu şekilde aşırı fazla çizgi ekleyin ve o çizgilerin üstüne başka çizgiler ekleyip bu şekilde yapabilirsiniz.
Mesela kırmızılar daha daha ilerlesinler ama sadece bir birlik ilerlesin mesela, o zaman böyle olur. Ona göre şöyle yapmamız gerekiyor. Bunu yaptınız ya. Şimdi kaydetten resim diyoruz. Deneme 3. <clears throat> Şimdi bu sefer de bu ordu mesela bu tarafın bayağı başkent. Mesela başkent falan da yapmak istiyorsak bunların merkezi şurası olsun. 4 piksel diyoruz ve tak. Ha, olmadı, bir dakika. Şunun kare şeklinde olması gerekiyor. 2 piksel dememiz gerekiyor, pardon. 2 diyorum. Aynı şekilde bunları da ekliyorum aşağı. Ve onlar da şurada olsun. Şimdi bu böyle ilerlediğine göre tabi arkadan da gidiyor. Ona da şu şekilde yapabiliyoruz. Böyle mesela buradan ayrılmıştı. Şuraya gelmişti. Orada da arkası gitmişti. Yani arkası çevrilmişti. Yine bu sefer de bu maviler yapsın. Şöyle yapıyoruz. Ne kadar karelerin gerçekçi ve güzel olmasını istiyorsanız o kadar fazla kare ekleyin. Bu videoyu mesela ben 12 kare içinde yapmışım. Az önceki videoyu size göstereyim. Deneme 4. <clears throat> Şimdi tabii bunlar da yine gidiyor. Şu şekilde. Bunlar iyice başkente ilerliyorlar mesela şu şekilde. Şöyle. Bunlar burada pek dayanamıyorlar. Ama onu bir sonraki şeyde yapabiliriz mesela. Biraz daha şöyle sınırlardan saldırıyorlar. Sonra çok büyük bir toprağı fethetmesini istiyorsunuz ama bir yandan da bu şeylere dokunmak istemiyor musunuz? O zaman şimdi içeri böyle büyük bir toprak istiyorsanız onu gösterdiğim gibi şu şekilde yapacaksınız. Mesela bu toprak. Tak, buna bastık mı oluyor. Şu bir piksellik alan bile sizi rahatsız ediyorsa onu elinizle düzeltebilirsiniz. Giden yerler daha koyu renkle gösteriliyor.
Yani bu kadar. Çok da zor değil. Bir yazı eklemek istiyorsak mesela. Bir kare diyelim. Yani karenin şöyle kalınlığı birazcık düşük olsun. Mesela bayağı büyük bir yazı istiyoruz. Evet, böyle. İçine metin deyip 3B ya da 2B metin yapabilirsiniz. Ben 3B'yi tavsiye ediyorum. Rastgele bir şey yazıyorum mesela. Boyutunu şöyle ona göre uyarlıyorum. Bu şekilde yapabiliyorum. Görüntü rahatsız edici olursa daha da küçültebiliyorum. Ya bayrak istiyorsanız mesela hangi bayrağım vardı? Bu vardı. Video için kullanmıştım. Böyle bayrağı koydunuz mesela. Böyle koyuyoruz. İsmi de şöyle olsun. Kırmızılar. Kırmızı. Evet. Böyle yapabiliyoruz. Videonun sonunda gördüğünüz şu açık renkte mesela bu. Teslim olduklarında son an öyle olur. Böyle bütün toprağı bir anda ele geçirmiş gibi böyle dandik göstermek istemezler. Böyle yaparlar. Mesela şöyle yapalım bir dakika. Şunların bayrağını şöyle yapalım artık. Allah dur. Şöyle biraz daha şöyle böyle. Evet. Şunları silip bunu silip buraya da maviler yazdım mesela. Evet. Mesela şehirler arası yapmak istiyoruz diyelim. Evet, Türkiye haritasını koyacağım buraya şimdi. Koyalım.
Şunları silebiliriz. Mesela benim de başarısız olduğum bir konu var. Şeylerin sınırlarını çizme. Rastgele bile çizsem hiç gerçekçi durmaz. Mesela böyle çizeyim. Adana'yı mesela çizmeyi deneyeyim. Yani çok benzemedi. Hatay'ı deneyelim. Hatay niye boyamamış bilmiyorum. Tamam. Şimdi bir de İstanbul deneyelim. Çizdik. Boyadık. Hepsi Hatay'a karşı mesela. Hatay'a karşı İstanbul ve Adana. Gemi geliyor diyelim. Şöyle yapacağız bunu. Mesela bir kare böyle olacak. Geminin geldiğini anlatmak için. Hatta ülkeye ait olduğu için şöyle. Öbür kareye geldiğinde böyle. Öbüründe böyle. Öbüründe böyle. En sonunda karaya böyle ayak bastılar. Gibi. Ya da pardon. Ya da çok büyük bir ülkeyi değiştirmek istiyorsunuz. Mesela bu haritadaki bütün Türkiye'yi şey yapmak istiyorsunuz. Şöyle yap. Çok büyük savaşlara mesela vermek istiyorsunuz. Ya çok büyük imparatorluklara savaşan. Böyle yaptınız. Ve bunu da detaylı olmak istiyorsanız da yani bunları tavsiye ediyorum. Böyle çok detaylı yapmak istiyorsanız böyle çok büyük ülkeleri seçin. Ama hayalinizdekinden de vazgeçmeyin. Planınızdakinden. Böyle yapabiliyoruz. Efektleri de ya Photoshop'tan. Mesela ben bir ülkenin daha göstereyim haritasını. Bakın. Bu Photoshop'la yapıldı. Bu da Photoshop'la yapıldı. Yani çok detaylı anlatmak istiyor canım benim. Bu yüzden çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Önce şimdi bunu kapayalım. Deneme, denemek, deneme. Şimdi video araçlarına Animotica, yani normal ücretsiz bir uygulama. Tabi geliştirmek istiyorsanız belli bir para verip geliştirebiliyorsunuz. Ama filtrelerin çoğu açık olduğu için ücretsiz bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Yani hiç para harcamadan bile yapabilirsiniz. Mesela video düzenle diyelim. Video dosyası. Ama resim de koysanız sıkıntı olmuyor da benim resmi bulmam lazım önce. Var mı?
Yok. Burada resim yok. Videolarda bulacağız o zaman. Ha bir dakika, ben onları nereye kaydettim ki? Ama resimlere kaydettim değil mi? Neyse, başka bir video dosyası seçelim mesela rastgele. Ha. Nasıl yaptığımı göstermek için. <coughs> Ha, Roblox'tan eskiden çektiğim video vardı. Onu yayınlayacağım bir gün. Stokta bir sürü video var. Yayınlayacağım onu Rüzgar Gücü kanalında. Burada efektler de değil de bu ayarlarına mesela geçişlere şey yapsın. Böyle mi geçsin? Şöyle mi geçsin? Ben o videoda hangisini kullandığımı söyleyeyim. Neredeydi o? Şu. Evet bu. Bunu kullanmıştım. Bunu sileyim direkt. Her kayda bir geçişini görün. Başka bir şey daha koyalım. Heh, deneme 1 buldum. Dakika dur. Bunu sil. Heh, deneme 1. Deneme 2. Deneme 3. Bu resimlerde neredeymiş bu? Ha, normal resimlerde var mıymış? Ben görememişim. Dakika. Deneme 4. Hepsi böyle gıcık gösteriyor. Benimki gibi o güzel efektleri <coughs> nasıl yaptığımızı göreceğiz. Mesela izliyoruz. Niye devam etmiyor? Devam etmiyor çünkü etmek istemiyor. Bak şöyle yapacağız. Şimdi ben geçişlere şey yaptım ya. Gördüğünüz gibi böyle geçişler oldu. Daha da şöyle efektif bir şeyler alıyorum. Nasıl olur? Benim o videoda kullanıma yakınlar söyleyeyim. Geçiş süresini bir de full yapmanız lazım. Maksimum yapın. İzleyelim şimdi. Baştan alalım. Nerede? Böyle. Daha da uzatıp bitirebiliyorsunuz. Videoyu dışı aktar dediğimde çözünürlüğünü 4K'dan 360 piksele kadar. Ben şimdi hızlı olsun diye size hızlıca göstermek için böyle yapıyorum. En düşükleri alıyorum ayarları. Direkt 2 dakikada çözümlesin diye. Evet. Şimdi izliyoruz.
Evet. Bu kadardı. Son detayına kadar. Yani bundan sonrasını izlemek zorunda değilsiniz. Çünkü video çok uzamış olabilir ama bir de Photoshop'la göstermek istiyorum ben videoyu. Photoshop nerede? Şurada. Adobe Photoshop. Bir dakika. Girelim bir dakika. Hemen. Photoshop'ta bir sıkıntı var. Bir dakika, ona bakacağız. Ondan önce bitirdik aslında. Evet, bitirdik ya. Resmen zaman istemedi. Tamam, bu kadar yani.